Merhaba sayın izleyiciler. Esnafa Canver adlı programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki yayınlarımız birçok konuyu barındıran gene esnafla alakalı, hatta esnafların sonunda ne olacağına kadar düşünüp kafa yorduğumuz bir program olacak. Yaşar kardeşim, size bu hafta esnafa gelen zamlarla,
Vallahi artık esnaflarımız çok alıştı bu zamlara. Niye hangi ucundan tutarsa zamlarla karşılaşıyor. Boynunu açtı. Yani zamlar artık esnafımızın bir çıkmaz sokağı oldu.
maalesef esnaf her gün zamla yatıp zamla kalkıyor. Biz de bunun farkındayız ama
Evet. Her şeye artık e, raflara, reyonlara, e, akaryakıtı bahane diyorlar.
buna
Sokaktaki esnafımız, vatandaşımız çıkmazlarda. Ne olacak bu ülkenin hali diye düşünüyoruz, düşünüyoruz, düşünüyoruz.
şimdi ne olacak bu ülkenin hali diye düşünürken bazı siyasi insanlar Esnaf Bakanlığı diye bir şey kurmak istiyorlar.
Evet.
Bu konu üstünde yoğunlaşıyorlar tabii. Şimdi bu konu üstünde yoğunlaşan insanlara da akıl yani nasıl verebiliriz? Onlarla biz de esnaf platformu olduğumuz için nasıl devam edebiliriz diye baktık. Yani sonuçta Esnaf Bakanlığı kurulursa inşallah bu Esnaf Bakanlığı dışarıdan birileriyle kurulmaz.
Evet.
Esnafın içindeki, yani örnek veriyorum, esnaf gene tabii sanatkarların başkanlarının seçtiği ya da onlardan birinin olduğu ya da bu platformlara ya da esnafın dilinden anlayan, evet, böyle bir bakanlık kurulacağını söylüyorlar.
İçin özünü bilen kişi, esnaflığı bilen bir insandan olursa daha iyi olur. Esnafın halini anlayabilecek.
Biz bu bakanlık konusunda nasıl kurulacak diye kafamızda bayağı yorumluyoruz. Yani e, bu bakanlığın sonuçta bir bütçesi olacak. Sonuçta bir kuruluş şeması olacak.
Evet.
Burada alttan üste yönetim kademeleri olacak. Bunların hepsinin esnaf olmasından yanayız. Tabii denetleme ve teftiş için memurların da olması gerekiyor. Onlar da kendi işini yapacak ama biz bu Esnaf Bakanlığı konusunu nasıl olursa ne olur, kim yaparsa daha iyi olur, biz buna karar veremeyiz. Ama nasıl olursa daha iyi olur, biz bu konuda görüşlerimizi bildireceğiz. İnşallah ilerleyen zamanda muhtemelen de seçime kadar ya da bu netleşirse, bu bir yasayla devam ederse ya da karar alınırsa olacak gibi görünüyor.
İnşallah. Evet.
Biz bunu araştırıp sizin karşınıza sürekli konu haline getirip bunu yani peşine düşeceğiz. Bu kurulursa bize de yararı var.
Tabii ki.
Biz hem esnaf olarak yararı var, hem bizim platformumuza yararı var.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
İnşallah olur. Ben bu hafta gelen ekmek zamları, bu konudan bahsetmek istiyorum. Biz fırıncıların hep yanında olduğunu söylemiştik. Şimdi fırıncılara da artık gelen zamlardan dolayı yani gün doğdu. Çünkü onlar da ekmeği dört, üç liraydı bu hafta değil mi? dörde çıktı.
Evet, dört, dört lira oldu.
Yani Temmuz ayında beş olacak.
Ya beş lira olsun. Onlar hak ediyor. Çünkü emekçi yani.
Temmuz ayında da beş olacak deniyor.
Aynen.
Şu anda hatta bazı iller var. Duyduğuma göre de Rize'de Galiba beş oldu. Öyle bir duyum aldık. İnternette de okuduk ama Rize Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın beş T L yaptığını ve bunun da bütün illere yayılacağını duyduk. Yani bizim yapacağımız bir yorum yok. Helal hoş olsun. Ekmeğe yapılan zam çok da kötü değil.
Evet.
dört beş Eylül zamanı varmış mesela. Yani açıkladı da ben şimdi notlara bakarak bazen böyle görüşüyorum. altı lira da olabilir diyorlar. Yani artık buna sizler karar vereceksiniz. Bu haftanın benim için çok önemli bir konusu var. Bu hafta akaryakıt zamlarından dolayı duyduğumuza göre İstanbul'da kontak kapatmışlar.
Evet.
Adana'da taksiciler kontak kapatmış. Bazı şehirler arası otobüs terminalleri.
Önümüz bayram biliyorsun. Önümüz bayram. İnsanlar herhalde memleketlerine, ziyaretlere gidemeyecek gibi görünüyor.
Şimdi ilk önce
Özel şahsı arabasıyla da gidemeyecek. Otobüs firmaları da, terminaller aynen.
ilk önce bu terminalleri bir konuşalım. Bu insanların sınırları çok sıkıntılı. Ondan sonra kendimizden bahsedelim. Terminallerde şu anda kontak kapatmalar başladı. İnsanlar biz gelen parayla gideni karşılayamıyoruz ve yolculara bilet fiyatlarını utanarak söylemeye başladık demeye başladılar. Biraz burada sıkıntı var. Akaryakıt fiyatlarının onların üstündeki etkisi. Hani arttırınca başka oluyor, arttırmayınca zarar oluyor gibi. Taksiciler bu hafta duyduk kilometreyi dokuz T L'ye, hatta dükkanımıza gelen bayan söyledi.
Evet. Aynen doğru söylüyor.
dokuz liraya çıkmış. Yani uzun zamandır ben taksiye binmiyordum. Ondan öğrendim, şok oldum. Çok ağır bedeller. Yani ülkemizde herkesin Allah yardımcısı olsun.
Yani her sektör etkiliyor.
Şimdi bu bayramda biz bir yere gidemeyeceğiz diyorduk. Bayram konusuna girmeden önce biz Çeşme'ye, buradan şimdi hep biz Çeşme'ye giderken yüz liraya gider gelirdik.
Tatile. Evet.
Bugün Çeşme altına iki yüz elli liraya gidip geliyoruz. Arada kırk kilometre var.
seksen kilometrelik, altmış kilometrelik yollar.
Evet, kıyı şeritlerinde şu anda plajların girişleri paralı olmuş. Parayı vermeyen giremiyor.
Evet, tamamen ücrete çevirmişler.
Yani öyle bir durumda var.
Şezlonglar pahalanmış.
Belediyeler, evet, belediyeler bunun neresinde denetleyici veya belediyeler bunlara izin veriyorlar veya izin vermeleri yasal mı değil mi bilmiyorum.
Yani resmi olarak e, şeyleri var mı onların, izinleri var mıdır?
Vardır. İhaleye giriyordur. Yani yoksa yolun ortasına bir tane masa koyup içeriye girmek parasız mümkün değil diyorum.
Yani belediyeler acaba de- denetleme yapıyorlar mı bunlara?
Yani bunu açık açık yapamaz. Denetleme yapsan olacak. Yani plaja girenin neyin denetleyecek? Ben de geçen gün gittim, fiş aldım. Doğru veriyor adam hemen. Kart da geçiyor. Nakit de var.
Ya olan vatandaşımız oluyor, başka bir şey olmuyor.
Vatandaş da şu anda halk plajlarına akın ediyor. Halk plajlarında da şezlong kiralama <laughs> muhabbetleri var artık.
Nerede nerede kıyı köşe bir yer bulursa geçiyor oraya, denizine giriyor.
Evet. Maalesef durumu ülke bu. Yani bu ülkeyi sadece böyle ihtiyaç sahibi insanların yönettiği ve yönetildiği konumda değil. İhtiyaç sahibi olmayan insanlar da var. Onlar da huzur peşindeler.
Tabii ki.
Yani şimdi o insanlara da hak vermek gerekiyor. Adamlar tekne kiralayanları görüyoruz. Sessizliğe, bütün haftayı yoğun geçiriyor. Sessizliğe gidiyor. Var imkanı gidiyor.
Bizim karavancılar gibi.
Evet, karavancılarımız meşhur bu aralar arttı. Karavan fiyatları da üstüne arttı.
Evet.
yüz liralık bir karavan oldu üç yüz lira.
Artık bir de bugün bir arkadaşımız da dedi ya, ben bunun dedi Almanya ihracatını yapacağım dedi.
Bir orada üretim yokmuş.
Şimdi evet, yazık kıza öyle bir garibim öyle bir cümle kurdu. Yani biz dedi bunu yapacağız dedi. Ben de belgelerini almadan yola çıkma dedim. Öyle bir aa falan yaptı. Yani yani bilmiyorum.
Yani işin içinden işler çıkabilir.
Bir abimiz vardı medya gruplarından dedi ya yirmi üç yirmi beş arası çok tehlikeli. Amerika'da fırın kurduk biz diye o hayallerle. Yani çok tehlikeli yaş grupları, hayallerinizi de kısıtlamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani genç girişimcilere sesleniyoruz.
Genç girişimciler karavan falan yok, bu rağbet görüyor. İleride de işte bungalov evleri görecek.
Aman yanlış bir hataya düşmeyin.
İşte biliyorsunuz ki bu hafta Türkiye'ye herkesi allaç pamuğu eden bir e-ticaret sitesi var. Çok ünlü. Zaten Türkiye'de dört tane ya da beş tane hatır sayılır firma var. Bu firmalardan bir tanesinin büyük hissedarlarından birisi biliyorsunuz Amerikan menşeili olan bir firma. Bu firma ülkeden çekileceğini Temmuz ayında açıkladı. Oradaki esnaf kardeşlerimiz için söylüyorum bu cümleyi. O kararını verirken yapmıştır hesabını kitabını. Ona neden buradan gidiyorsun diye sorulmaz. Ama giderken neler olacak diye sorulur. Şimdi zaten biz buna karşıydık en baştan beri.
Evet.
Esnaf hep bir platformların altında ve şöyle bir şey söylüyor. Bazı esnaf haftada otuz kargo çıkıyor. Bazıları günde otuz kargo çıkıyor. Yani kargo sayısı yaptığı işe göre değişiyor. Şimdi bu insanlar bu kargoları yaparken dört, yani bildiğim kadarıyla isim vermeden söylüyorum, otuz tane kargo çıktığını hesaplıyorum. on, on, on yapsın. Reklam gücü kiminse o parayı götürüyor. Şimdi bu firma gittikten sonra o üçe bölünecek pasta. O pastanın içerisinde de en büyük reklamı veren her zaman daha çok kazanacak. Şimdi esnafın alanı kısıtlanıyor. Yani bu gidişat esnafın tekelleşmesine sebep oluyor.
Evet.
Şimdi bizim oluşturduğumuz esnafacanver nokta com sitesinin eticaret, küçük esnafın eticaret sitesi olacağı için bakın bu platform hem büyüyor hem tekelleşiyor.
Tabii.
Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle büyük bir firma gidiyorsa pazar payı büyür. Pazar payı büyüdüğü zaman diğer üç firma buna hızlı hareket etmek zorunda ve ederken en çok hareket eden de en çok kazanan olacak.
Tabii.
İsim vermediğim için böyle cümlelerle telafi ediyorum siz anlarsınız diye. Şimdi biz de bu pastanın içerisinde bir yer almaya çalışıyoruz. Diyeceksiniz ki bu pastadan bizim kazancımız var. Biz diyoruz ki oradakilerden kaybettiklerinizi unutun. Artık kazanacağınız dönemdesiniz. yüzde on beşler, yüzde yirmiler, yüzde otuzlar ödenen sektörler var. Biz bu sektörlerin hepsini dibe çekiyoruz. Biz bugün esnafın rehberi nokta com dedik. İlan ücreti bir lira dedik.
Evet, aynen.
Gold üyelik dedik, yıllık dedik, dünyanın en komik rakamı dedik. Hani bize sorana hemen gold üyeliği verdik biz ücretsiz. Diyeceksiniz ki niye ücretsiz verdiniz? Yayınlansın, platform büyüsün, insanlar alışsın, halka ineceğiz.
Evet, e-ticarete dönüyoruz yavaş yavaş.
Bunları konuştuk. Bu eticaret firmasının çıkmasına hem üzüldüm hem sevindim. Üzülmemin noktası biz daha piyasaya girmeden çıktı.
Üzüldüğüm nokta o. Girmiş olsaydık en azından pastadaki oranımız büyürdü. Sevinmemin özelliği de şu. Demek ki küçük esnaf bir yere toplanmaya başlamışken hemen onu kararsızlığından kendimize çekip gücün üstüne güç katabiliriz. Böyle bir düşüncemiz var. Bu ticaret firması da inşallah başarılı olur ama ülkede küçük esnafın tekelleşmesine kesinlikle karşıyız. Böyle bir şey olsun istemiyoruz. Şimdi bu akaryakıt zamlarından gelen son haberler vardı. Hatta bir videoda arkadaş demişti bu hafta yüz otuz lira düştü diye. yüz otuz lira düşmesine rağmen akaryakıt fiyatları düşmemiş.
Yani düşmedi ya, düştü işte.
Şimdi biz de içindeyiz. Düşmemiş derken videoya göre söylüyorum ama
otuz lira şu anda akaryakıt motorin otuz lira.
yirmi dokuz nokta doksandan aldık seninle beraber.
Evet, doğru yani otuz. <laughs>
Yani o düşmedi. Düşmediği için de herkes buna karşı. Düşünce de düşsün, yükselince de yükselsin. İnsanlar zaten bununla yatıp kalkıyor. Bu da Brent petroldü değil mi? Artık söyleye söyleye bunun insan...
Aynen. Brent.
Yani bir şeyin reklamını yapmak o kadar kolaymış ki bu ülkede. Sadece kriz anını beklemek yetiyor. Kriz anında adam ben Brent petrolden dedi. Yani ülkenin doksan milyonu seksen milyonu Brent petrolü öğrendi.
Evet.
Büyük bir reklam gideri var. Brent petrolü istese bu reklamı yapamaz.
Ya insanlar artık telefonlara uygulamayı indirdi ya. Artık ne zaman geleceğini ne yapacağını bilmiyor.
Yani şu anda halk bilinçlendi. İneni de çıkan da takip ediyor. Ben son gördüğüm öyle bir esnaflarla alakalı şöyle bir şey oldu. Esnaf kredi kefaletlerin bazı insanlarla biliyorsunuz görüşme halindeyiz. Bazıları da esnaflar hakkında konuşmalar yapıyoruz. Esnaf çektiği kredi borcuyla araba almış. Esnaf çektiği krediyle ev almış.
Evet.
Şimdi bunu iki sene önce bu borcu alıp evini arabasını alan insanlar bugün ödeyemeyecek durumda olan esnaf kardeşlerimiz, abilerimiz.
Borcunu ödemiş.
Bu insanlar borçlarını ödeyemeken aklına direkt şu geldi. yüz liraya aldığı araba üç yüz lira oldu. üç yüz liraya aldığı ev bir milyon lira oldu.
Evet.
Şu anda mallarını bankaya kaptırmamak için bireysel satış yapıp borçlarını kapatıyorlar. Ellerine para kalıyor. Bu yönde bankalar zor durumda olduğunu farkındayız. <laughs> Haciz edecek mal bulamıyorlar muhtemelen. Böyle bir durum var. Ee, ben de farkındayım. Her hafta bana kredin hazır, istediğin an çek diyorlar. Kredi kartları kapılarına artık sormadan gönderiliyor. Bu bana oldu bu hafta, o yüzden söylüyorum. Esnaf arkadaşlarıma da yani e, galyana gelip almasınlar. Herkes ödeyebileceği kadar alsın.
Aynen, aynen.
Ben istihdam konusunu sana soruyorum. Şimdi bu kadar faizler yükselmişken Amerika'da şimdi F E D dediğimiz bu merkez bankaları her ay faiz yükseltme kararı alırken ta ki gördükleri bir şey var. iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğine kadar bu faizler yavaş yavaş enflasyon durana kadar yapmak zorundayız diyorlar.
Hedefleri.
Halk istihdam yaparken halkın alım gücünü de sağlamak zorundayız diyorlar. Yani bunu F E D yaparken insanları düşünüyor. Alım gücünü düşürmemek için yapıyor.
Evet.
Şimdi ben bunu çok araştırdım, çok konuştum. Ben de bilmediğim konular bu finans, ekonomi kısmı ama adamlar istihdamı yani işçi çıkarılmamayı kendi ülkesinin vatandaşı başka ülkeye kaçmasın diye yapıyorken bizim ülkemizdeki bu istihdam olayının esnafa verdiği zarar yarar ne?
Göç olmasın yani.
Haklısın arkadaşım. Ekonomik sıkıntı hem esnafımızı hem vatandaşımızı etkiliyor. Örneğin ben eleman almakta artık bırak eleman çalıştırmayı düşünmüyorum bile. Niye? Çünkü ise işlerimizin durumu belli, gidişatımız belli. Bir elemanın maaşı şu anda altı bin lira olacak.
Bu sigortalarla yemek içmesi, çayı, kahvesi o sekiz dokuz lira.
Yani sigortalar yani. O yüzden kendi bizim vatandaşımızda, insanımızda teşvik edip böyle çalışacak iş yok. Yaz yok. Çünkü insanlar tamircilik yapmak istemiyor. Marangozluk yapmak istemiyor. Örneğin ne bileyim başka bir şey yapmak istemiyor. Şu anki gençliğimiz tamamen neye yönelik? Oturduğum yerden telefonumla ya da bir şeyimle iş yapayım, bir şey yapayım, okuyayım, okuyamayan da bir şeyler e, yapmak için bir firmaya gireyim, şirkete gireyim.
Tamam.
Yani böyle temiz, keyfi keder işler arıyorlar. Yani artık
Sosyal medyada adamın bir tanesi yediği masayı, yemek yediği masayı anlatıyor. Bir tanesi oradaki güzel ortamı anlatıyor. Bir tanesi işte barlara, diskolara gitmiş onu anlatıyor. üç beş tane genç bir araya gelmiş havalı havalı şekilde hareketler yapıyor. Neyse artık buna bizim şu anda kırk beş elli yaşına gelen medyacılarımız da var maşallah. Ünlülerimiz yani. Onlar da başladı.
evet,
Reklam almaya başlıyorlar. İşte storylerinde paylaşalım, şurada paylaşalım, burada bak şimdi. Halkı özendirmeye sen on senedir savaş halindesin. Bunu devlet yapmadı. Bunu senin kendi halkın yaptı.
halkımız kendisi yaptı.
Bizim insanımız Almanya'ya gittiği zaman Almanya'dayım diye hava atıyor böyle. Sonuç, o adam Almanya'ya gitti, biz de gidelim. Orada o oldu. Lan yiyecek ekmeğin yok, belki kapıdan çıkmayacaksın. İşte biriktiriyor gidiyor.
Evet.
Bizde özentilik var. Diyorsun ki sen usta çırak bulamıyorum. Bulamazsın. Çünkü sen bulmak için iyi bir ebeveyn olman gerekiyor.
Bulamıyor.
İyi bir ebeveyn çocuğunu her koşullarda yetiştirir. Ama biz baba içeriye girdiği zaman ayak ayak üstüne atan bir millet olmaya başladık. Kapıdan gelen misafirimiz selamünaleyküm dediğinde aleyküm selam dememeyi artık öğrenmeye başladık.
Öğrendik.
Yani durumumuz bu iken herkes üniversitenin dört yıllığını bitirip kendini mesela ne bileyim avukat avukatlık yapmak istediği zaman bugün gidiyor sokakta bir yerde çalışıyor. Sen kendin biraz önce söyledin. Avukat kız paraya ihtiyacı var dedim. Durumu bozuk dedim. Sonuç yani biz kendi okuyan milletimize kendimiz sahip çıkamıyorsak, o okuyan kendini geliştiremiyorsa, Yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Şimdi biz şundan yanayız. İnsanoğlu istihdam sağlamak istiyorsa bu ülkede herkes memur olamaz. Devlet her gün memurluk şu kadar alınacak, bu kadar alınacak. Bunu yanıtlamak zorunda değil. Şu anki varsayılan emekli emekli olmadığı sürece, benim de sana ihtiyacım olmadığı sürece herkes memur olamaz.
Olamaz tabii ki.
Yani emekli emekli herkes emekli olsun.
Her sektörde bir işçi muhakkak olacak.
Ama bak şöyle bir durum var. Yani herkes emekli olsun. Herkes memur olsun. İyi tamam.
Olamaz.
Vallahi ben herkes emekli ederim, herkes memur olsun. Sonra sakın birisi beni aramasın, elektriğim patladı gel trafomu değiştir.
Peki diğer işler ne olacak? Yani diğer işler ne olacak?
Örnek. Şimdi bak zaten ülkede bu var. Bunu yirmi sene on beş sene önce adam söylemiş. Bir ülkede herkes mühendis olursa yanlış anlamayın, o ülke batar.
Ya zaten herkesin mühendis olmasını istemiyoruz ki biz burada.
Yani mevzu bu. Sana da bunu söylüyorum bak. Ben diyorum ki sen ustalar çıraklardan bahsediyorsun.
Biz her dalda bir eğitmenlik olsun.
Hayır abi, istihdamdan bahsediyorum ben. Marketlerde çalışan personelden bahsediyorum ben. O markette çalışan bin tane personel varsa bugün beş bin lira onlara para aylık ödüyorsan yarın altı bin lira ödeyeceksin.
Evet.
Buna göre de sen buradaki gelen arz talep olayını ayarlamak zorundasın.
Tabii ki.
Ne oluyor? Sonuçta senin çiftçinden alınan mal buradaki maaşlar, elektrik suları, katlanan paralara hesaplayarak rakamlar artıyor. Bu sefer diyor halk biz bunu pahalıya alıyoruz. Pahalıya alacaksın. Çünkü senin yaşattığın sistem bu.
İstihdam sağlanması.
Bunun ötesine geçemezsin. Şimdi taksici abimizi görmedim mi? Evime ekmek götüremiyorum dedi.
Evet.
E götüremiyoruz. Yapamıyoruz. Bak şeyler, terminaller şey kapatıyor, kontak kapatıyor.
Kontak kapatıyor.
Kapatacak. Yanlış anlama. Bir hafta taksi kapatsın, bir hafta terminal kapatsın. Ben sana söyleyeyim, ülkede herkes birbirinin sırtında geçer.
Geçer.
Yani ben arabamı alıp rahat rahat marşına basıp buradan konağa gidemiyorsam, konağa gitmek için tramvaya biniyorsam, niye biniyorum tramvaya?
O zaman niye işi var o arabanın orada?
yirmi kilometre, yirmi de e, aynen o işte. O duruma düştük biz şu an.
Evet.
Arabası olan değil, arabayı kullanan artık rahat.
Aynen.
Durum bu. Gibi derken yollar araba dolu. Yanlış anlamayın, o kısımdan bahsetmiyorum artık da yani. Kafeler falan dolu mu diyorlar ya.
Yani otuz lirada kırk lirada olsa insanlar biniyor.
Dolu.
Çünkü biliyorsun.
E şimdi biz kendi, kendi aramızda konuşuyoruz.
Binmek zorunda kalıyorsun.
Konuşurken de şunu diyoruz. Esnaf, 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 esnaf. Biz esnafı ayağa kaldırmak için Esnafa Can Ver projesini oluşturduk. Şu arkamızda görmüş olduğunuz yazı. Biz bunun platformunu oluşturduk. Biz bu hafta yine sokaklardayız. Biz yine insanlar karşısındayız. Çıkacağız, röportajlarımızı yapacağız, konuşacağız. Nasipse Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında oda başkanlarıyla görüşeceğiz. Mesleki odalarla görüşeceğiz. Kimlerle imkanı varsa görüşeceğiz. Bizim Eylül'den sonraki projemiz her çıktığımız bu masada bir tane insan olacak.
Evet.
En az bir tane. Biz onlarla tartışma programları yapacağız.
Evet.
Platformu tamamen başka bir konuya taşıyoruz. Artık biz burada sizlere bir şey anlatmak için detaylarına girip isimlerini söylemeyerek, işte o olmayarak, bu olmayarak sistemi tamamen değiştirmeye çalışıyoruz.
Konuyu konunun uzmanıyla tanışacağız.
Konuyu konunun uzmanıyla tanışacağız. Bu hafta berberleri toplayacağız. Bir hafta gideceğiz.
Evet.
Marketçileri toplayacağız.
Doğru söylüyorsun.
Gelin diyeceğiz. Randevu yapacağız. Herkes gelecek.
Aynen.
Çevireceğiz yuvarlak masamızı ya da masaları kaldırıp açacağız. Sandalyelerimizi koyacağız. Oturacağız, konuşacağız.
Şartlar niye gerekiyorsa onu yapacağız.
Ya bundan sonra biz ileriye taşıyacağız. Esnaf Bakanlığı kurulacaksa bu ülkede bizim de yok.
Bizim sayemizde kurulacak.
Bizim sayemizde de biz o kadar büyük değiliz. Bu işlere bizim çorbamız olsun. Yani destekleyelim bütün platformları. İzmir Kalkınma Ajanslarına bakıyoruz her gün. KOSGEB'lere bakıyoruz, İşkur'a bakıyoruz. İnanın her yer, her yer açık. Ha devletin bütçesi şu anda olmadığı için belki de ödeme kısmında sıkıntı çekiyor olabilir ama her yerde proje destekleri devam ediyor. Yapın, paylaşın, hep beraber büyüyelim. Ben ülkemin esnafına, insanlarına, sizlere paylaşmış olduğum bu bilgilerden iki bin yirmi üç Haziran Temmuz. Yine Temmuz diyorum. Temmuz ayında çünkü F E D her defasında açıklama yapıyor. Dünya üstünde ekonomi, enflasyon bunlar durağan hale gelmedikçe bugün otuz liraya aldığımız yakıtı elli liraya alacağız. Ekmek altıdan ona çıkacak. O yüzden gelir gideri karşılamayacak, dengeler bozulacak.
Evet.
Biz aynı zamanda esnafız, aynı zamanda halkız, aynı zamanda da birbirini destekleyen bir platformuz. Hazır pastada birileri yerlerden çekilirken biz de o pastadan payımızı alalım. Esnaf Birliği olarak. Hepiniz bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizi YouTube kanalında abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
Takip edin.
İyi seyirler.
Instagram kanallarımızı bakın. Onlardan projelerimizi araştırın. Esnaf arkadaşlarımız, biz KOSGEB üzerinde geçen ayki yapmış olduğumuz haberlerde size desteklerden bahsedeceğiz demiştik. Malum ülkenin durumundan dolayı KOSGEB yeni bir yayında bulunmadı. Şu an açık bir destek tam olarak yok. O yüzden bizi yanlış anlamayın. Desteklerini muhtemel biz Temmuz ayında başlayacak diye düşünüyoruz. Bu ayki toplantılarından sonra açık kalan, projeye başvurmayan bütçe açıkları var.
Evet. Sisteme düştüğünde sizlere paylaşacağız biz de bilgileri.
Size en iyi şekilde yardımcı olmak için bütün destekleri size canlı olarak anlatacağız. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bu hafta sokaklarda görüşmek üzere.
Sağlıklı günler.